Havva Adem'i ikna ediyor renklendirilmiş.
Aşkım.
Efendim.
Dolapta baklava var.
Adem ağaçta elma var.
Çüş, Nursin'e baklavası bu saatte yatıyor ya.
Abla sen niye adamı kaldırıyorsun, kendin yesene.
Ama var orada yani.
Kilosuna hisse ortağı arıyor ablam.
Ya tamam, yarın yersin hayatım, hadi.
Acıktım. Peynir ekmek mi yiyeyim?
Bir de solundan yaklaşıp vesvese veriyor.
Ya aşkım, ne güzel uyuyorum bak. Hadi sen de uyu bebeğim, hadi.
Nazlanma abisi, senin de gönlün var.
Hiç mi yemeyeceğim?
Yer miyiz Adem? Ne vaat ediyorsun?
Ahmet bak düşme ha.
Sucuklu yumurta yersin.
Allah'ım evlendikten sonra şeytana gerek kalmıyor, hayırlı bir eş ver yeterli.
Kalkacaksın mı?
Müstakbel elemana tav olma sürem.
Hadi kalk.
Kevser'in ırmağında kelebekler gibi uçuşacakken Nursi'nin sucuklu yumurta vesvesesine kandın Ademoğlu.